Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video yapıyoruz. E, tabii ben e, sadece bir tane video yapmadım, bir sürü yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı bir geçtik zaten. Ay Savaşı'nı bitirecektik. Uzun bir video olmasın diye yapmadım aslında, kendisi yaptı. O zaman devam edelim. Seviye elli altı. Hadi bakalım, bu yer çekimi fazla sinirlendirdi ha. Bak. Alo. Beni sinirlendirme ha. Yanına okurum değil mi arkadaşlar? Hemen şuradan şu şekilde bakalım. Geç artık, geç. Geç, sinirlendirme adamı. Geç. Vallahi adamı deli ediyor. Beni deli etmeyin. Hayır. Oo, kırmızı yeşil top. Kırmızı yeşil top, aynen. Aynen kardeşim. Tövbe estağfurullah, ben ekranları kapatmıştım. Yürü git. Aha. Hadi bakalım. Hayır. Gidiyoruz arkadaşlar. Ee, nereye gidiyoruz? Aha. Hayır. Çünkü yer çekimi ters. Hayır, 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 hayır abi, hayır, nasıl olabilir? Nasıl olabilir ya? Abi. Ya ne oluyor? Ne oluyor ama ben göremedim kendimi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Heh. Ya ne oluyor ya? Son anda çevirdik her işi ya. Ya abi ya, kendimin yapacağım. Hayır. Heh. Allah Allah. Bir de şekil şukul yapıyor. Ee, bu ne şimdi? Hayır, ben burayı hatırlıyorum. Daha önce yapmıştık. Bunları biz proyuz çünkü. Ya bırak geçeyim ne olur. Sen geçmezsen ben seni öldürerek geçiririm. Ne güzel konuşma yaptım lan. Sen geçirmezsen ben seni öldürürüm. Neyse. Arkadaşlar buna deli değerseniz aşağıya doğru ölürsünüz. O yüzden sakın ha, sakın ama sakın değmenizi tavsiye etmiyorum. Tabii ki de ben değdim. Bir daha da değmeyeceğim. Ben size göstermek için değdim diye farz edin.
Arkadaşlar burada çok önemli bir tane dönüm noktası var. İşte biz o dönüm noktasından dönemedik. O dönüm noktasından dönemezsek bir daha e, sıkıntı oluyor. Anladınız mı? Yani biz bölümü kazanamamış oluyoruz. Yani evet. Neyse. O zaman devam ediyoruz bakalım. Bu sefer anladım kısaca. Evet. Herhalde buna da yanmayız. Yani. Yani o kadar da... Hayır. Yukarıdan aşağıya düşüp ölseydim var ya. Neyse. Hocam ikide bir aynı reklam gelmesin. Bu arada arkadaşlar bu oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Neyse. Ben bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden şanslıyız arkadaşlar. Değiliz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Şaka şaka. Şimdi ama yirmi beş saniye bunu izlememiz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar e, e, bu oyunda hemen şeyini yapalım. Bu oyun bana para vermesi gerekiyor. Bu oyunda arkadaşlar e, e, Ronaldinho'muz falan var gördüğünüz gibi. Böyle e, rövaşata falan çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir oyun yani, oynayabilirsiniz. Yani güzel. Neyse o zaman devam edelim. Yani kısa bir reklam da olmuş oldu hem. Neyse. O zaman yolumuza devam ediyoruz tabii ki de. Hem de beş canla birlikte. Hocam ama neyse. Neyse neyse ki. Neyse ki bir daha olmadı. Tamam. <laughs> Hay senin kurduğun reklama diyeceksiniz şimdi ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim reklamım da böyle. Ne yapayım? Neyse. E, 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 e. Hadi bakalım. Demet takalım. Bak. Hayır. Hayır. Olamaz böyle bir şey. Neden hayat? Neden? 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 Neden boss? Neden? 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 Neden beni öldürme? Beni öldürme ne olur. Ya ben çok tatlıyım. Beni öldürme ya. Yazık bana değil mi ya? Ya bana çok yazık, beni öldürme. Allah'ını seviyorsan. Ne olur ben çok sevimliyim işte. Şimdi burada bitiyoruz. Bittiğimiz andır. Ya hayır ya.
Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bana şans dileyin arkadaşlar. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor ki? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah. Gidiyoruz. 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 Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne olduğunu bilenler like. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Birisi oradan açılıyor. Hayır kapanmayın. Ne olur kapanmayın. Aranızda kalıyorum. Hayır. Hayır artık bit artık bit artık bit ya bit artık bit ya bit. Bit yeter. Yeter. Yeter ama ya. Yeter ama ya. Yarım saat ya abi ya. Ay senin uğraşan şuna ya. Ya abi yarım saat gelmeyin ya. Hadi gülüm işinize ya. Gidin gidin ne olur gidin. Ama kalmayın işte ya. Ya neden ki ya? Neden abi ya? Ya neden ki ya? Neden yani? Benle alıp veremediğiniz ne kardeşim? O boss yüzünden değil mi? Bu arada şu anda dönüp dolaşıp gidiyorum. Ya ne olur ne olur artık bir zahmet yani. Açın birazcık. Ben de dolaşayım ya abi, yapmayın işte ya bunu. Sakın daha çok yaklaşma, vallahi ölürüm. Ya önden de yaklaşıyorlar ama. Arkadan da. Hayır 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 hayır. Ya abi ya. Ya iğrenç şey ya. Abi yürüyün gidin artık. Allah'ın aşkına gidin ne olur ya. Ne olur gidin ama. Ya gidin ya. Yolunuz varken gidin ama ya. Ayda kare zaten ya abi ya. Gidin ne olur ya. Ben sizi çok sevdim, bakın beni öldürmeyeceksiniz değil mi? Değil mi? Bak ben çok tatlıyım. Bak ben üzümüm he. Bir parçasını size de veririm he. Eğer beni serbest bırakırsanız bir parçasını size de veririm. Anlaşalım, böyle bir anlaşma yapalım. Tamam mıyım? Tamam tamam. Siz anladınız beni, neyse. Hayır ya ben üzümüm ama ben çok tatlıyım. Bir tane vereyim, anlaşalım. Abi ne olur gidin bakın vereyim. Za kandırdım kandırdım. Hayır hayır. Hayır hayır abi hayır abi. Üzümümden vereyim abi. Abi abi üzümümden vereyim ama ya. Ya üzümümden verseydim abi, kurtar beni ya. Sen beni buradan çıkar. Üzümümden üzümümden beş parça vereceğim ya abi, ne olur ama.
Of, Shadow Fight dört geldi şimdi. <laughs> üç gitti, dört geldi. Siz Shadow Fight neyse. Arkadaşlar bunu Shadow Fight dört de oynayabiliriz. Söyleyin yani, yeni çıktı oyun. kırk milyon indirmeye ulaştı bir de. Neyse. Atla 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 atla. Tamam, güzel. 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 Bakın şimdi arkadaşlar. Bak boss ne olur bak, yarım saattir uğraşıyorum. Bak boss ya boss ya yorulurken bile beni öldürüyor ya. Arkadaşlar bu ne biçim boss ya? Sen ne biçim bir bosssun? Bosslar böyle olmaz. Bosslar nazik olurlar. Ne bileyim, diğer bosslar hep naziktiler. Yani ne bileyim bir insaflık ya. Allah bilir en zoru sensin ya, değil mi? Çakal bir de bize zorunu veriyor. Çakal ya, vallahi çakal. Abi gidin ne olur ya. Yarım saat geliyorsunuz ya. Bu arada beni salacaksınız değil mi birazdan? Bakın üzümümden bir parça veririm size. Ne olursunuz gidin. Ne olursunuz gidin. Boss'u yenersem bir parça vereceğim size. Bakın söz veriyorum. Ama böyle olmaz. Beni sıkıştırmayın işte ya. Ben büyük abilerime tabii ki de güveniyorum ama yani yapacak bir şey yok. Birazcık siz de yani yaklaşmayın, tamam mı? Bana bir şey yapmayacağınızı biliyorum ben. O yüzden size çok güveniyorum. Bakın gördünüz mü? Bu kadar basit. Abi, abi, abi lazer abiler. Lazer abiler, bu boss bana kötü davranıyor. Lazer abiler, bu boss bana kötü davranıyor. Siz, siz e, e, o abinize söyleyin bana iyi davransın, tamam mı? Canım yanıyor. Ne oluyor? Boss abi yapma. Canım yanıyor. Hayır. Yapma, yapma, yapma. İşte bu. Görüşürüz. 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 Bay bay. Aha, aha, aha. Kareler görüşürüz. Görüşürüz. Let's go baba. Baba. Oy. Yeni top da açılmış. Ne açılmış bakıyorum. Ha, basket topu açılmış. Bir de bu top açılmış. Domates topu tamam. Bunu ben alırım, merak etmeyin. Sonra bunu da alacağız arkadaşlar ve C Orange topuyla birlikte. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bir daha böyle videoların gelsin istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ya da tamamen size bağlı. Neyse. O zaman benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.